Fabrikaya mı hanımefendi?
Yok. Çiftlik restorana gidelim. Özer Bey'in makamında ziyaret edeceği belediye başkanı kimmiş bir görelim bakalım.
Yıllar sonra ilk defa geldim. Çok değişmiş. Tekrar hoş geldin. Hatırladın değil mi? Eski Kutup Yıldızı. Çok sık gelirdik seninle. El değiştirince adı da dekorasyonu da değişmiş tabii. Ama hatıralar hep aynı kalıyor değil mi?
Ben buraya hatıralarımızı konuşmaya gelmedim.
Biliyorum. Biliyorum. Yani sen burayı çok severdin. Onun için burayı seçtim.
Hatıralara tutunarak değil, gerçeklerle yüzleşerek ben bugüne geldim. Beni mutlu etmek için manasız bir telaşa düşme rica ederim. Mustafa'nın da burada olacağını söylemiştim.
Evet. Evet yoldadır. Gelir birazdan.
Özer Bey, misafirinizi mi beklersiniz yoksa önden aperatif bir şeyler yaptırayım mı?
Ben sadece bir su alacağım.
Tabii.
Biz bir menüye bakalım, karar veririz. Ama hanımefendinin suyu hemen gelsin.
Tabii.
Mustafa gelince hep beraber bir şeyler seçeriz.
Özer lütfen. Bir aile yemeği gibi sıradanlaştırmayalım bir şeyleri. Tekrar tekrar söylemek istemiyorum. Ben Mustafa'yı merak ettiğim için buradayım. Adı değişmiş, restore edilmiş, hatıraları duvarlarından silinmiş bir geçmişi telafi etmek için çabalama. İncitici oluyor. Mustafa gelmeyecek değil mi? Beni yemeğe ikna etmek için oğlumu kullandı. Ama kabahat bende ki. Sana güvendim, inandım, kandım geldim.
Sevilay. Sevilay ben seni kandırmadım. İnan bana Mustafa gelecek. Lütfen oturur musun? Lütfen.
Tamam. Tamam biliyorum. Bana güvenmiyorsun.
Neden güveneyim ki sana? Hayatımı, gençliğimi, umutlarımı, hayallerimi sırf sana güvendiğim için, her sözüne inandığım için kaybettim ben. Yıllar önce tek bir sözüne ömrünü verecek o genç kız yok artık senin karşında.
Biliyorum. Bana hala kızgınsın. Haklısın da. Ama bak Sevilay, çok çabaladım. Bir şeyleri yoluna koyduktan sonra sizi çok aradım.
Lütfen Özer, daha fazla devam etme. Duymak istemiyorum. Oğlumu yanına aldın, ona iş verdin diye benimle ve onunla olan ilişkini temize çekemezsin. Yersiz bir çaba olur, inan bana. Benim Mustafa ile aram düzelecek elbet. Bir baba olarak bize bunu telafi etmek için yardımcı olursan gerçekten, bu da senin kefaretin olur. Mustafa'yı arar mısın? Eğer gelmeyecekse ben kalkacağım.
Tabii. Arıyorum.
Lütfen.
Sevilay. Arıyorum işte, nereye gidiyorsun?
Lavaboya. Allah'ım dayanma gücü ver bana.
Hoş geldiniz efendim. Birini mi bekliyorsunuz?
Yok. Bir davet vereceğim de hem yer bakıyorum hem de menünüzü inceleyeyim dedim.
Tabii getireyim. Dilerseniz şöyle buyurun. Size bir çay ikram edeyim.
Evet, lütfen.
Buyurun.
Hoş geldin oğlum.
Vallahi klas mekanmış.
Ya biz seninle o zaman bayağı yemek yiyeceğiz beraber değil mi? Yani baba oğul gibi. Güzel. Siparişi verelim o zaman. Şefim.
Oğlum, seni çok özledim.
Yapma. Şimdi ben sana niye geldin diye soracağım. Sen de bana senin için diyeceksin değil mi? Ama boşuna geldin. Evine dön. İzmir'e dön.
Birlikte dönelim oğlum.
Ya bırak bu işleri ya. Onu elin adamını bana cici baba diye getirmeden önce düşünecektin.
Mustafa yeter. Şimdi lütfen, lütfen oturun ve şu meseleyi sakin sakin konuşun. Lütfen. Mustafa, lütfen. Mustafa, otur lütfen. Bak Mustafa, annen buraya senin için geldi. Bence daha fazla üzmesen iyi olur. Hı? Eğer aranızdaki sorunlar...
Ya bizim sorunlarımızdan sana ne? Sana ne? Sen niye bu adamın kapısına geldin ki zaten? Utanmıyor musun evli barklı adamla oturmaya burada?
Çok ileri gidiyorsun.
Özer Korman, Rüçhan Hanım'ın burada olduğundan haberi var mı? Seni belediye başkanı ile yemekte sanıyor değil mi?
Mustafa gerçekten çok ileri gidiyorsun. Yeter. Tamam. Bana saygı duymayabilirsin. Ama annene saygı göstermek zorundasın. Lütfen.
Ben anneme nasıl davranacağımı senden mi öğreneceğim be?
Oğlum, seni kırdım. Çok üzdüm biliyorum. Nasıl acı çektiğini, neler hissettiğini görmüyor muyum sanıyorsun? Ama senden vazgeçmemi bekleme benden. Canımız çok yandığında birbirimizden başka kimsemiz yok diye gözyaşımı sen silerdin. Şimdi bana sırtını dönüyorsun. Yapma ne olur. Biliyorum bana kızgınsın. Biraz kafanı dağıt, gez, dolaş. Ama sonra eve geri dön. Tekrar anne oğul olalım. Yaralarımızı beraber saralım.
Bitti mi? Ben de sana iki çift laf edeyim o zaman. Bundan sonra ben yokum. Sen git evine dön. Bak benimki bu kadar kısa sürdü. Kafa ütülemedim senin gibi.
Mustafa.
Benim bu Mustafa'dan kurtulmanın bir yolunu bulmam lazım. Gidelim.
Sevilay, tamam. Tamam. Senden rica ediyorum. Bana izin ver. Ben bu meseleyi çözeceğim. Tamam? Sadece biraz zaman. Sevilay.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.